İyi bir kılıç için ne gerekir bilir misin paşa? Bir okka sönmemiş kireç, 1,5 okka pelit külü, 1,5 okka bevrek, 1,5 okka cenkar, bir okka sarı zırnık, bir okka yaban soğan suyu, bir okka da katran gerekir. İyi kılıç bunlarla olur paşa. Peki şeref için ne gerekir? Şeref için ne gerekir? Ar, namus, sadakat gerekir. Peki şerefsize ne gerekir? Ben söyleyeyim paşa. Bu kılıç gerekir. Şeref için çok şey gerekir. Lakin şerefsize bir kılıç yeter paşa.
Affedin hünkârım.
Ayağa kalk!
Bağışlayın.
Ayağa kalk! Bu üniformayı giyen diz çökemez. Kalk!